Hepinize merhaba, Ümidi, Emjan, Takla King oyun portalla birlikte Rocket League oynuyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Oo be ya.
Hoş buldum ya.
Şimdi farklı bir oyun modu oynayacağız Emrecan.
Peki yok mu bu dörtlü egg varsımız baba?
Oo, dörtlü ego var. Bir dakika, şimdi bu oyun modunu ben bilmiyorum.
Oo.
Kanka topa vurduğun anda bizim kaleye geliyor top.
Oo çok.
Oo.
Biz de vuruyoruz, sizin kaleye geliyor. Kaleye geçin siz. Kaleye
Ama sana
Lan!
geçin siz.
kale...
Ha kaleden ka- kale kale kale.
Ha
Aynen
Beyler tenis gibi
tamam.
kaleye.
tenis.
Tamam, kaleden kaleye oynuyoruz, tamam anladım ben.
Tenis gibi. Ha. Tamam tamam okey.
Ama top hep hızlanıyor abi. Top hep hızlanıyor.
O!
Oha.
Eee,
Oha.
Ee, bu arada bir dakika, ben kendi takipçilerime bir duyuru yapmak istiyorum.
bu bir.
Ümidi kanalında, Gereksiz Oda kanalında, Oyun Portal kanalında da oynadık. Onları kesinlikle izleyin. Onlarda ben aşırı fazla üstünlük kurduğum için bu oyun modunu açtık. Haberiniz olsun.
Ya bırak Allah cezanı vermesin.
Yani arkadaşlar ben
<laughs>
Yalan atıyor arkadaşlar.
Lan bundan, bundan sonra normal maçta atarız.
Ha.
Üzülme Sarp'cığım.
aynen sadece bir bu yani. Sadece bir bu maç. Sarp'cığım bu iki.
Aynen.
<laughs> Bu arada
Hadi bakalım.
Ümit abi sen Sarp'a vur.
arkadaşlar deli bir like atın.
Ümit abi Sarp'a vursana git, Sarp'a vur sen.
Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Ekip geri döndü.
Çirkeflik yok.
At.
Ya.
Yeah! beş sıfır yapıyoruz baba hadi.
Za.
Ya Sarp.
Ne oluyor oğlum? Takla King iyi savunmamız lazım.
Aynen.
Ümit abi Sarp'a vur.
Tamam.
Sarp yapış.
Sen vur abi, git vur. Çok iyi.
Oo.
Ümit abi hiç gelme. Ümit abi sal beni.
Nerede Sarp'cığım?
Lan!
Lan.
İşte bu.
Abi bunlar hack yapıyor. Hile var.
Hack yapıyor. Takla King sen de yap aynısını.
Abi.
Git Emrecan'a vur.
<laughs>
Aynen ben yapıştıracağım şimdi. Emrecan geliyorum.
Ya abi oynama üç üç sıfır oldu abi.
Baksana ya.
beş sıfır yapıyoruz hadi, bir sıfır öndeyiz, sonra diğer maça geçelim.
Yok yok yok, tamam tamam, toparlayacağız şimdi.
Allah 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 Allah
O.
Sen git Emrecan'a vur abi.
Allah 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 Allah.
Aynen.
Nereye gitti Sarp lan?
Emrecan gel buraya.
O.
Lan bu ne?
<laughs> Emrecan gel buraya.
Aa, benim dokunmama bile
Emrecan.
Yeah.
gerek kalmadı.
Ya.
Za dört sıfır oldu.
Sarp'cığım.
Bu dört. O.
Abi bu nasıl bir mod ya?
Adam.
Ümit abi otuz altı saniyede dört gol.
Nasıl dokunamadın?
Ümit abi otuz altı saniyede dört gol.
Dur dur tamam, şimdi çeviriyoruz buradan, dur. Ben daha şimdi oturttum oyun modunu.
Tamam.
Hayır hayır, bu ne?
Hadi bakalım.
Lan bu ne lan?
Aa!
Aa!
Abi.
Ya normal maç açın lan.
Abi tamam.
<laughs>
Tamam bir sıfır öndeyiz.
Aga be.
Normal maç açıyoruz şimdi.
Aç aç. Evet, rakip takım biraz mutlu olsun diye basit bir
Hadi Emrecan şimdi de yeniyoruz.
Haydi.
mod açtık. Emrecan'ın iyi olduğu bir mod. Şimdi yok edeceğiz. Her zaman olduğu gibi.
bir sıfır öndeyiz. Yapacak bir şey yok abi. Ümit abi gümbürtü yok ha.
Yapıştır.
Tamam
Gümbürtü yok.
Sarp bıttıracağız.
da kardeşim ben yakındım.
Abi gol bu.
Sen niye bastın topu?
Ha, helal sana be.
Gol. Takla King'in golü. Daha, daha altıncı saniye.
<laughs>
Ya.
Daha altı saniye Emrecan yaz bunu bir kenara.
Yaz bunu yaz.
Ya.
Ben kaledeyim John.
Abi Ankara'ya özel altıda gol attılar sıfır altıda.
Sarp yapıştır.
Sıkıntı yok, çevireceğiz hadi.
Siz, siz bizi yenersiniz he. Kaleden kaleyeymiş. Göreceğim ben şimdi kaleden kaleyi.
Gelin lan.
Helal John.
Ee, Sarp lan lan.
Aa, abi bana çarpma be. Abi senin yapacağın en net şey bana çarpmamak bak bu oyunda.
Hayır.
<laughs> Sarp yap.
Hop içeride.
Oo! Emjan.
Tamam, çok temiz.
Hadi be.
Şimdi ha, kaleden kaleye.
Abi bir şey diyeyim mi? Eyüp şart. Eyüp şart bu Sarp'a ya.
Yani kaleden kaleye beş atarsınız ha. Şimdi bütün hırsımı bu maçlarda çıkarıyorum.
Biz beş biz beş sıfır yendik ama Sarp Atilla.
Biz de beş sıfır yeneceğiz şimdi, izle.
Hadi o zaman hadi Ümit abi.
Aynen.
Takla kick yardır.
Hadi Emcan.
Ümit abi top sendeydi.
Yapıştırıyorum.
Yapmayın.
Sen de. Tamam.
Aa yanlış yaptım abi, kaleye koş.
Sen de.
Lan lan lan.
Hadi.
Hayır ya, beş olmadı ya.
Ya aa!
Ya. Ya.
beş sıfır neyse.
Çok gerideydim ya.
Bir sonraki maç yapacağız beş sıfır o zaman. Takla kick sen git.
Hadi Ümit abi. Bir şey diyeceğim yalnız bu maçı biz kazanırsak kaybediyorsunuz.
Aynen gidiyorum.
Evet evet.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan biz kaybetmeyiz.
Allah Allah.
<laughs>
Kaybedebiliriz ya.
Ümit abi dal.
Yok kaybetmeyiz ya Sarp.
Yok yok yok, kaybetmeyiz ya, şaka yapıyorum.
Hemen kabullenme.
Allah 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 Allah. Oh!
O.
Oh!
Oh son anda.
Takla kick dikkat et.
Ne oldu la kendi kalemize?
Aynen.
Sen vur onu abi.
Görem lan dönemiyorum ki.
Bırak.
Tamam.
Hayır.
Helal sana Sarp.
Attı attı.
Sarp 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 Sarp.
Hadi. Hadi bakayım.
Oo işte bu be.
Hadi bakayım.
Ah, üçün birini aldık abi, sıkıntı yok.
<laughs>
Ne?
<laughs>
Yardır Takla
Bas abi.
Gidiyorum ben.
King.
Aynen.
Allah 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 Allah.
Oh!
Ben de.
Ver gazı.
Oo Ümit abi.
Abi ya.
Ya.
Hayırdır?
Helal sana be.
Hayırdır? Ne oluyor şu an?
Ben ya.
beş sıfıra denk gelmesi için altı bir mi yapacağız?
Neyse.
Abi be,
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok.
maalesef ki beşte bitiyor.
beş son gol. beş son gol.
Ay çok kötü.
Allah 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 Allah. O zaman Emrecan iki atıyoruz. Morallerini bozuyoruz.
Aynen abi hadi.
Hadi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Abi ya da şey yapıyoruz. İyi olsa pes gel diyoruz.
dört iki.
PES var ya. Var ya bir gün PES prosu olasım var ya aşırı.
Oo.
O imkansız kanka işte o biraz zor ya.
Ulan geliyorum lan ben.
Oo.
Oh!
O.
<laughs> Dur.
Ümit abi gelme.
Vurdum John.
Lan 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 lan.
Emrecan o topa vuramazsın sen oğlum.
Sarp.
Vursan bile bana pas atarsın.
Sarp Sarp Sarp.
Ah be.
Helal sana be.
Hayır. Ümit abi sendeyiz. Helal.
Gönderdim sana.
Tamam.
Ah evet helalsin be.
Evet sen de.
O! Selim abi.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Aa vuramadım ya. Sıkıntı.
Sarp ortaya açtım.
Abi bu ne güzel bir pas. O ah.
Selim abi var ya oynamayı öğrenmiş ha.
Hadi Emrecan. Aa.
<laughs> Sarp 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 Sarp.
Oy Emrecan nereye gittin oğlum sen?
Evet. Süpersin.
Emrecan nereye gittin? Nereye?
Ü- Ümit abi pazara mı gitti?
Turuncu kırmızıya dönüyor.
Ya bakar mısın?
Abi normalde havadan atar o topları.
Ama işte onu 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 bildiğim için işte alttan gittim.
<laughs>
Aga be.
Neyse bir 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 sıkıntı yok.
bir bir. Toplamda da bu arada ee, altı beş öndesiniz gol olarak bakarsak.
Ya ona mı sayıyorsak tamam sıkıntı yok.
Oha.
Bakalım onu da sayalım. Size avantaj
Oo.
Tamam onu sayalım.
olsun.
Hadi onu sayalım. Hadi onu sayalım.
Sayalım, sayalım. Boş.
Aynen golleri sayalım.
altı beş öndesiniz. Takla kick yardır.
Kim gidiyor John?
Aynen.
O.
Nice.
Sarp hep oraya geleceğini biliyor, artık o köşede bekliyor ya. Şaka gibi.
Oo.
Hayır ya. Ne oldu Sarp?
Ah.
Ne oldu Sarp?
Aa.
Abi kapı çalıyor. Kapı çalıyor.
Nasıl kapatacağım?
<laughs> Lan oğlum.
<laughs>
Açmayacağım.
Emjan.
Açmayacağım. Yok açmayacağım.
Hadi John hadi.
<chuckles>
Baba yine kaldırdı topu havaya ya.
Geliyorum.
Yok yok atamaz bunu da.
Bu gol olmadı ya.
Bunu lan.
Hadi John.
Ben de.
Aynen yapıştır Sarp.
Ah çok hızlı geldi ya Emjan.
Helal.
Emjan teşekkür ederim.
Hayır.
Uuu.
Great pass.
Hayır ya.
Yani Sarp'a başta bilmediğim modları oynatarak dalga geçmeyecektiniz ya.
Vallahi resmen adama indiriyor ya.
Abi gerçekten Sarp bu oyunu oynuyormuş, onu öğrendik bugün.
<laughs> Emjan sen bunu yeni öğrenmedin. Seninle video dışı V S atmıştık, hatırla.
Evet ben biliyordum.
<laughs>
Ben biliyordum zaten de.
<chuckles> O!
Oha ne uçtun boşuna be.
Sarp, Sarp, Sarp.
Abi vurdun sen, vurdun.
Sarp yapıştır.
Ben sana bıraktım.
O!
Ah be. Emjan bu gol olmaz ama.
E, olur. Abi ya.
<chuckles> Emjan.
Geliyor John.
Abi bu kadar.
Emjan teşekkür ederim.
Bir şey yapamaz.
Aa.
Ümit abi sen de. Hayır.
Uuu.
iki oldu. Toplam gol kaç oldu? yedi altı öne geçtik.
Hacı Sarp'a burayı
yedi altı, yedi
yedi altı
vurayım diyorum ama yok.
altı öndeyiz.
öndeler Ümit abi. yedi altı öndeler hadi.
yedi altı öndeyiz. Hadi
Ümit abi
Ben sizi...
bakalım.
top sende.
Ben gidiyorum.
Ümit abi top sende.
Tamam John.
Tamam. O Selim abi.
Hep bizim oraya geliyor ya.
Yapıştır. O!
Selim abi.
Emrecan sen niye
Takla King.
<laughs> Takla ki.
Ya Ümit abi top sende diyoruz ya.
Oğlum tokuştuk o tarafa gitti.
Lan bana suç atma o zaman.
sekiz altı.
Benim suçum yok.
sekiz altı.
Ha niye geçtirdin yola?
sekiz beş sıfır yapalım.
Top sende.
O!
Hayır.
Aynen beş sıfır yapacağız.
Her öyle dediğinizde gol oluyor.
Sarp.
Şu oku atmayın.
<chuckles>
Ve olmadı.
O!
Zehirli ok cidden o ya. Ay, abi hayır, gol yeriz.
Bak.
Yedik.
O!
Ne dedim?
Evet.
Ne dedi abi adam? Adam ne dedi abi?
Ben
Zehirli oku attık.
Ya,
beş sıfır demeyin dedim.
Adam dedi bunu.
harbiden ya.
Adam dedi bunu.
Ben savunmayı bıraktım ama yüzde yüz gol yiyoruz zaten de.
Bak bana laf çaktı şu an.
Evet abi burada sana bir laf geldi sanki ya.
<chuckles> Takımda kavgalar, kavgalar başladı.
Yazıklar olsun be.
Selim abi ayıptır ya.
Hangi videoda ben Ümit abiyle takım olmuştum onu kesin izleyin.
Emcan! Helal lan.
Bu sıkıntı yok. Ben de abi.
Ver gazı.
Bak şimdi bu benim önüme gelir.
Ümit abi sen de.
Ümit abi ben seni bir ittireyim şöyle. Aa vuramadım.
Helal John.
Vuramadım.
Senin John.
Vuramadım. Aa, Selim abi yeme çalım.
Lan.
Çalım yeme.
Yok yemem.
Senin John hadi be. Aa!
Yemem.
Yardır oradan abi.
Yemem. Ortaya açıyorum.
Helal lan abi.
Kaleye geç kaleye. Ben kaledeyim.
Açamadın baba.
Vur ona Sarp. Lan!
Hadi Emcan.
Oy lan!
Abi vur.
Ah!
Ve onu da kaçırmazsın keltoş ya.
Abi adamlar nasıl vurmadı? Ben nereden bileyim vur vuramayacaklarını?
Oğlum ben oradaydım zaten, ortaya getiriyordum.
Oo! Helal! Helal! Helal!
Son pozu
Oo!
Bu Emrecan'a yazar.
sizin için attım.
Sarp.
Orada boş kaleye atacaktın
Ya ne bana yazar abi ya?
Abi izle bak izle, son pozu takla king için atıyorum.
reis.
Aynen.
Bak bak hop.
Oo!
<laughs> Drift atıyorum topuna.
<chuckles>
Abi görüyorum değil mi?
<laughs>
Rezil etti bizi. Rezil.
Biz, biz de topa nasıl saldırdık ya?
Oğlum orada atsaydın dört iki yapmıştık.
üç iki. Atamazlardı golü.
İşte.
<chuckles> Sarp yapıştır. Aynen.
Hadi John.
Kazanacağız bu maçı.
Adam hep topu havaya kaldırıyor ya.
Evet ya.
Ugh! Emcan ıskaladı. Gönderdim John.
Oo çok teşekkür ederim ama bunu atmıyorum.
Oo!
İçeri gelir bu. Oo Emrecan.
Baba biz varız içeride.
Olmuyor böyle.
Aa Sarp.
Sıkıntı yok abi.
Hadi Emrecan'imo.
Ver gazı.
Lan Emrecan. Var ya alçak ya.
Çevirdim, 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 çevirdim. Lan.
Hayır ya.
Tamam tamam sakin.
Attı attı.
Gelin abi gelin.
Ne sakin attı attı. Ne sakin attı.
Oo! Helal be.
Ay ay.
Ay ay iki maçta beş bir totalde gol olarak da kazandık.
Neyse.
Vay be. E Emjan, duyamıyoruz seni kardeşim.
Neyse. Abi yapacak bir şey yok. Adam esporcu.
Yiyorsa gümbürtü gelin.
Ee, bir, gün, bir gün olur da Emrecan'la biz takım olursak o da farklı bir şey olur.
<chuckles>
Bu arada bana çok yazan vardı Emrecan'la Rocket League. Emrecan da çok iyi oynuyor. Emrecan Pro falan.
Yani görmüş olduk pro'yu.
Yalanmış.
Yalan çıktı.
Yorumlarda yalan söylüyorlar. <laughs>
Çürük çürük çıktı. Çürük çıktı. Almış dedeleri karşısında şov yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Almış Hasan abi karşısında şov yapıyormuş Emrecan.
Aynen bizim ekip alıyordu karşısına. Şov yaptı.
Ee, arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Ee, bütün kanallardaki Rocket League'ler, farklı farklı videolar hepsi çok eğlenceliydi. Çok feci komik şeyler oldu hepsinde. Hepsini izleyin. Daha fazla Rocket League için like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.